Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Yine çok gerilimli, çok gizemli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki tane YouTuber yine gizemli evlere güvenlik kameraları koyuyor ve bu güvenlik kameralarına çok korkunç şeyler yakalanıyor. İlk öncelikle korkanlar varsa bu videodan hemen çıksın. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya tam bir like patlaması bekliyorum sizden. Herkes aşağı taraftan like atsın ve videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu YouTuber bir kadının evine giriyor ve gizli güvenlik kameraları koyuyor, görüyorsunuz ki arkadaşlar. Sonra da bu güvenlik kameralarını hep beraber izleyeceğiz. Kadının evinin içinde paranormal olaylar oluyor arkadaşlar. Böyle değişik kadınlar geliyor, böyle korkunç kadınlar geliyor arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Korkanlar varsa videodan hemen şu anda çıksın arkadaşlar. Söylüyorum bakın. Evet, we being the or wake yazıyor. Yani şimdi uyuma vakti. Evet, kadın evinde uyudu. Bu YouTuber'lar da gördüğünüz gibi gizli güvenlik kameralarını izliyorlar arkadaşlar. Biz de hep beraber izleyelim bakın. Bir sürü gü- gizli güvenlik kameraları var. Evin içine yerleştirdiler arkadaşlar. Ve şimdi uyuma vakti. Evet, ilk arkadaşlar şu YouTuber uyudu gördüğünüz gibi diye ikisi de mi uyuyor? İkisi de uyuyor arkadaşlar. İkisi de uyuyor şu anda. Bakalım evin içinde nasıl bir şeyler olacak. Bakın bu birinci kamera. Bu ikinci kamera. Her an korkunç şeyler olabilir. Evet arkadaşlar, şu anda YouTuber'lar uyudu. Aa! Orada beyaz bir canavar var. Arkadaşlar adamı uyandırıyor bakın. Bir şey gördü bence. Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Sessiz oluyoruz ve sonuna kadar video izliyoruz. Aa, orada bak bir şeyler hareket ediyor. Pencerenin arkasına bakın. Perdenin arkasına bakın arkadaşlar. Bak bak bak, bir, biri içeri girdi şu anda. Bak sesleri duyuyor musun? Tık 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 diye sesler geliyor. Aa, bak camı açtı. İçeri giriyor biri. Şu an içeri biri giriyor arkadaşlar. Aa! Girdi hatta şu anda, baksanıza bir kadın girdi. Ama uzaylı gibi bir şey bu ya. Arkadaşlar bu uzaylı gibi bir şey, bir dakika. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Gitti. Diğer tarafa gitti. Aa, merdivenlerden yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar böyle, bakın görüyor musunuz? Aa, lan bu insan mı ne bu, canavar mı bu? Nasıl yürüyor arkadaşlar? Bence bu canavar gibi bir şey ama. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bakın bakın. Bak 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 nasıl yürüyor, böyle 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 yürüyor ya. Aa, kadının odasına girdi. Aa, kadına mı saldıracak? Bak bak bak, kadına bağırıyor.
Arkadaşlar YouTuber'lar şu anda hemen gördünüz mü? Hemen içeri girdi şu anda. Bakın kadına yardım etmeleri lazım. Bak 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 gidiyor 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 gidiyor. Gitti. Yakalayın hemen onu. Kaçtı. Kaçtı abi kaçtı. Kapıyı kapattı. Kaçtı gitti. Aa kadın uyandı bak. Kadına saldırıyordu az kala. Az kala kadına saldırıyordu. Bu kadını var ya az kala öldürecekti. Çok az kalmıştı arkadaşlar. O kadar az kalmıştı ki kadının ölmesine bayağı az kalmıştı. Son anda YouTuber'lar kurtardı onu. Buradan kaçmaları gerekiyor arkadaşlar. Evet ilk videomuz böyleydi. Şimdi gelin bir de ikinci videomuzu izleyelim. altı nokta kırk altı iki nokta on sekizden başlıyorum.
Die is going inside your house at night?
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar şimdi de bu kızın evine geldiler. Ve şimdi bu kızın evinde paranormal olaylar olmuş.
Okay, Shelby, let me ask you a question.
Bakalım bu paranormal olayları yakalayabilecekler mi?
Do you feel safe home right
Bu kızın evine güvenlik kameraları koyuyorlar ve ondan sonraki görüntüleri hep beraber izleyelim.
now? Okay, Shelby, so this is what we're gonna do. We're gonna set up cameras inside and outside of your house tonight.
İnanılmaz korkutucu görüntüler arkadaşlar.
Uh, just go to sleep like normal tonight.
Bakalım bu kızın evine hangi canavar, hangi yaratıklar giriyormuş.
We'll be watching a live feed from the cameras on our phone in our car tonight.
Şu an çok merak ettim arkadaşlar.
All right, let's uh, go set up the cameras.
Şimdi uyuma vakti diyor. Uyuyacağız birazdan diyor.
Uh, Shelby, if you wanna get ready for bed, uh, let's go to work.
Birazdan uyuyacaklar. Bence var ya arkadaşlar bunların evine aşırı böyle korkunç bir canavar girmiş ama canavarı bulamıyorlar.
Let's go. Camera there.
Güvenlik kameralarıyla yakalayacaklar ama. Evet. Şimdi uyuma vakti. Gece olmuş zaten. Bak buraya kameraları koyuyoruz.
Hi, uh, can we put a camera in your room?
Her odaya kamera koyuyoruz arkadaşlar. Burada bu da kızın odası. Kızın odasına da güvenlik kamerası koyduk. Süper. Güvenlik kameralarımızı koyduk. We keep the out the car.
Okay, so we're waiting outside in the car right now.
Arabanın içinden güvenlik kameralarını kontrol edeceğiz şimdi hep beraber.
Shelby looks like she's just getting into bed.
Evet. Şu an gece on bir saat.
We have all the cameras running. We got one outside our house. We got one in her room, one in the living room.
Bakın kız yatağa yatıp uyanacak, uyuyacak şimdi.
So let's just keep waiting and see if we find anything.
Gece evet on bir kırk. Saat on bir kırk. Bakalım. Evet, we being, we being or wait. Evet, uyuma vakti. Uyuyorlar şu anda arkadaşlar. Kız uyuyor gördüğünüz gibi. Saat on iki buçuk. Kız uyudu. Kız şu anda uyudu bakalım. Evet, burası da orman arkadaşlar. Kızın evi de ormanın içinde bu arada. Aa, YouTuber'lar da uyumak üzere. YouTuber'lar da uyumak üzere.
Dude, we've been waiting for almost two hours.
Saat gecenin bir kırk ikisi arkadaşlar.
Can we just go home and tell her we stayed the whole night?
Saat ikiye gelmek üzere.
No, we can't do that. Yeah, dude, this is pointless.
Bence bunlar da uyuyacak.
I don't think that video was even... Dude, let's just keep waiting.
Bence YouTuber'lar da uyuyacak.
It's not that hard.
Saat gece iki oldu arkadaşlar. Evet, saat gece üç oldu şu anda.
Dude, what's that in the backyard camera?
Hatta üç buçuğa geliyor. Oha! Aha! Aha!
It's nothing.
Bak bak.
Look harder. Look at that. That's the bush.
Görüyor musunuz? Biri balkona tırmanıyor.
Look, look closer.
Bak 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 tırmandı.
Let's go confront him. You ready? Okay, let's go.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın tırmanıyor. Evin içine girmeye çalışıyor. Çıkın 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 arabadan çıkın. Arabadan çıktılar arkadaşlar. Bak görüyor musunuz o lanetli kadını? Biliyorum ya, orada bir, bir, bir lanetli kadın var ama böyle değişik hareketler yapan bir kadın var ama aha evin içine gidiyorlar.
Arkadaşlar buradaydı, buradaydı kadın. Lanetli kadın buradaydı. Aa orada. Aa gördünüz mü? Ağacın arkasında. Ağacın arkasında.
Dude, he was just here. Where is he?
Aa çok yaklaşmayın lan. Aa kızın yanına gelmiş. Arkadaşlar kızın yanına gelmiş. İnanmıyorum, kızın yanına gelmiş. Koşun, yardım edin hemen, koşun. Arkadaşlar kızın yanına gelmiş ya.
We didn't get out. We saw him in the backyard. Let's go. Let's go.
Evet bakın kızın yanındaydı bak. Kaçın kaçın şu evden, kaçın gidin. Evet evden kaçmaları lazım abi, yoksa var ya ölecek hepsi. Hepsi ölecek. Hepsi ölecek arkadaşlar. Binin arabaya, binin. Arabaya binin. Evet arabaya biniyorlar arkadaşlar hemen. Ölecek yoksa ya. Hepsi ölecek.
Let's go. Let's go.
Oh, oh.
All right, let's just go home.
Bakın orada görüyor musunuz?
Let's get out of here, dude.
Kaçıyorlar arabayla, kaçın. Arkadaşlar şok oldum resmen. Cidden şok oldum ya, inanamıyorum. Böyle bir video izlediğime inanamıyorum. Daha fazla bu tarzda gerilimli, aksiyonlu videoları çekmemi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hemen şu an aşağı taraf videoyu durdurun ve aşağı taraftan videomuza bir like atın ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.